Değerli üyelerimiz, küresel boyutta ekonomik eğilimlerin değiştiği, salgının yanı sıra iklim değişikliğinin hız kazanması, geleceğe olan güvenin sarsılması, bir türlü azalmayan gelir dağılımı adaletsizliği ve toplumsal cinsiyet eşitsizliği, artan siyasal gerilimler ile yeni savaş senaryoları kaygılarımızı artırıyor. Tüm bu gelişmelere rağmen Kalder ailesi adına hepinizin yeni yılını en içten sağlık ve esenlik dileklerimle kutluyorum. 2022 yılının bizlere, ülkemize ve küçülen dünyamıza dostluk, barış, huzur ve toplumsal refah getirmesini diliyorum. Değişen dünyaya ayak uydurmak için sizlere her ay düzenli paylaştığımız mektuplarımızı artık bir video ile paylaşacağımız bilgisini vermek istiyorum. Değerli geri dönüş ve yorumlarınız doğrultusunda daha etkin ve verimli bir iletişim sağlayabilmek adına kendimizi geliştirmeye her zaman açık olduğumuzu belirtmek isterim. Yıl biterken ayrıntılara çok girmeden bu sürede neler yaptığımızı özetlemek yerinde olacaktır. 2021 yılında bireysel üye sayımız %5 artışla 552'ye, tüzel üye sayımız %9 artışla 771'e, tüzel temsilci sayımız %9 artışla 1473'e, Gençkal üye sayımız ise %32 artarak 348'e yükseldi. Yıl içerisinde gerçekleştirdiğimiz 377 eğitim ve çalıştaylarımıza toplam 4500 kişinin katılımını sağladık. 10.000'i aşkın katılımcıyla 20 adet çevrimiçi seminer düzenledik. Tüm bunlarla birlikte 30. Kalite Kongresi'ni 1300'e yakın katılımcı, 72 konuşmacı ile düzenledik. Bir kez daha Avrupa'nın en saygın ve en çok izlenen organizasyonlar arasında yer aldık. Çok yararlı bulduğum, 4'ü özel olmak üzere 25 ayrı oturum ve kongre paralel çalıştaylarla birlikte gerçekleşti. Türkiye Mükemmellik Ödül sürecini de tamamladık. 122 fiziki katılım, 500 çevrimiçi izleyicimizle gerçekleştirdiğimiz 29. Türkiye Mükemmellik Ödülü töreninde 2 kurumumuz Mükemmellik Ödülü, 7 kurumumuz ise Mükemmellikte Yetkinlik Belgesi aldı. Kurumlarımızı kutluyoruz. Yıl içerisinde 28 kurum Ulusal Kalite Hareketi'ne katılım sağladı. Böylece 30. yılımızda Ulusal Kalite Hareketi'ne katılan kurum sayımız 751'e yükseldi.
Sürece katılan kurumlarımız EFQM modeli çerçevesinde çıktıkları mükemmellik yolculuğu boyunca öz değerlendirme araçları ile geniş kapsamlı eğitimler aldılar. Bununla birlikte iş süreçlerine verimlilik gözüyle bakmayı, verimlilik temelli çalışmayı, rakipleriyle işbirlikleri geliştirmeyi, rakiplerle uzmanlık alanlarının birleştirilmesi ve kapasitelerinin daha etkin ve verimli kullanılması amacıyla işbirlikleri yapılması gibi alanlarda onlara önemli katkılar sağladığımızı düşünüyoruz. Kazananlar Konferansı'nı ülkemizin farklı bölgelerinden katılımcılarımızla bir kez daha gerçekleştirdik. 3 hafta boyunca TAYSA'da EFQM modeli, modelin kurumsallaştırılması, kalite ve verimliliğin artırılması, sürdürülmesi eğitimlerini verdik. Türkiye'nin ilk ve tek, dünyanın ise en büyük dijital dönüşüm ve yetkinlik gelişim merkezi olan MES Teknoloji Merkezi, MEX tarafından üyelerimize sanal bir tur gerçekleştirdik. Hangi alanlarda işbirlikleri geliştirebileceğimizi irdeliyor, kendimizi dijital dünya ile uyumlu hale getirmeye çalışıyoruz. Genç Kal üyelerimize yönelik eğitimler gerçekleştirerek onların yetkinliklerinin geliştirilmesine, yönetim becerilerinin artırılmasına katkı sağladık. Bu etkinlikler listemize Ankara, Bursa, Eskişehir, İzmir ve Kayseri şubelerimizin çalışmalarını da eklediğimizde zamanı yönetme zorluğu olacağı için burada bugün öne çıkan bazı örnek projelere bir kez daha değinmek istiyorum. Ankara şubemizde 200 gün boyunca 22 farklı kuruma 42 ayrı eğitim verildi. Bursa şubemizde Saklamıyorum Paylaşıyorum adı altında bir kez daha kitap ve oyuncak kumbarası kuruldu. 8. yılında 20.000 kitap ve oyuncak gönderimi gerçekleştirildi. Eskişehir şubemiz Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ile 4 ayrı girişimcilik kampı düzenledi. Kamplarda 70 kişiye 24 farklı başlıkta eğitimler verildi. İzmir şubemizde 25 yeni üye, 38 üye ziyareti gerçekleştirildi. 94 eğitim başlığı ile 1085 kişiye ulaşmayı başardılar. Şubemiz ayrıca Denizli'de benim de katılma şansı bulduğum DESİAD İşbirliği ile odağımız sürdürülebilirlik konulu bir zirveyi başarıyla gerçekleştirdi. Kayseri şubemiz ise 250'den fazla katılımcıyla 11. kez İşte Genç Kal sohbetleri başlıklı deneyim paylaşımlı panellerini gerçekleştirdi. Kayseri temsilciliğimiz de artık bu arada yeni yıla bir şube olarak giriyor. Tüm çalışma arkadaşlarıma buradan başarılar diliyorum.
Şubelerimizin uyum içerisinde iş ve sosyal hayatın her alanına dokunan örnek çalışmaları hepimizin gururu oluyor. Şube yönetim ve çalışanlarına katkı veren gönüllülerimize bir kez daha buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli üyelerimiz, kurulduğumuz yıldan bu yana sürdürülebilir iş ve yaşam kalitesine yön verme, dönüşüme liderlik etme hedefiyle çalışıyoruz. Bu hedefimizi sizlerin de destekleriyle yeni yılda daha ileri boyutlara taşıyacağımıza inanıyoruz. Öncelikli görevimiz olarak Birleşmiş Milletler Küresel İlkeler Sözleşmesi ve Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarından esinlenen EFQM modeli ile kurum ve kuruluşlarımıza sürdürülebilir değer yaratma çalışmalarında rehberlik etmeye devam edeceğiz. Gereksinimler değiştikçe EFQM modeli de kendisini sürekli yeniliyor ve güncelliyor. Bizler de bu değişimin izinde çalışmalarımızı bir yönetim sistemini, bir düşünce kalitesini ortaya koymayı, bunun yaygınlaştırılmasına katkı sağlamayı sürdürüyor olacağız. Sevgili Kalder gönüllülerimiz, birçoğunuzun bildiği üzere geçen yıl sürdürülebilir yaşamı normalleştirerek günlük hayatımıza katmak hedefiyle uzun soluklu bir yola çıktık. Kalder üyesi gönüllülerinin ve konularında uzman kişilerin oluşturduğu üyelerimizle Sürdürülebilirlik Yönetimi Komitemizi kurarak bu yolda önemli adımlar attık. Bu alandaki çalışmalarımıza EFQM modelinin de içinde yer alan Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma amaçlarına ulaşılması için öncü bir rol üstlenmeyi amaçlıyoruz. Geleceğimizin mimarı olan gençlerimizi de bu sürece dahil ettik. Üniversite öğrencilerinin oluşturduğu Genç Kal yapılanmalarımızın da desteğiyle yeni yılda sürdürülebilirlik çalışmalarımıza daha da hız vermeyi planlıyoruz. Değerli üyelerimiz, sözlerimi bitirirken çalışmalarımıza destek veren tüm yönetim kurulu üyelerimize, çalışma arkadaşlarımıza, kurumlarımıza, üyelerimize, kalite gönüllülerimize ve Genç Kal topluluğumuza Kalder adına en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Yolculuğumuz sürüyor. 2022 yılında sizleri Kalder ile daha fazla bir arada olmaya, çalışmalarımızdan yararlanmaya, diğer yandan deneyimlerinizle bizlere katkı sunmaya davet ediyorum. Gelin hep birlikte tüm çalışmalarını çağı yakalama hedefiyle şekillendiren Kalder ile kaliteyi yaşamın her alanında odağımıza alalım. Güzel yarınları birlikte kuralım. Gençlerin bizim geleceğimiz olduğunu unutmayalım. Sevgi ve saygılarımla tekrar güzel bir yıl diliyorum. Hoşça kalın.